İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet mümbit bir zemindir. Ve neşv-ü nemai amal için bahardaki mahi Nisan'dır. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyeti beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve hevaperestane müştahiyata girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya muvakkatten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine ve yahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkatten bırakmakla uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek savmı ile samediyete bir e, nevi aynedarlık etmektir. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada fani ömür içinde ve kısa bir hayata baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyeyi tazammun eder, kazandırır.